Herkese selamlar, saygılar. Bugün Gülo ne mutfakta ne gezintide. Bugün Gülo kuaförde. Kızıl saçlardan kurtuluyorum. Saçlarıma omre yapılacak. Güzel bir keratin bakımı yapılacak. Bunu da ilerleyen saatlerde sizinle tekrar paylaşacağım. Evet, şu an kuafördeyiz ve omreler atılıyor, paketler atılıyor. Ayten Hanım'dan, eşi Osman Bey'den çok çok teşekkür ediyorum. Çünkü saçlarım kızıldı. Kızıl saçı bu renge çevirmek çok zor. Ve ben bunu gerçekten her kuaföre güvenip de yapamam. Ama buraya gözü kapalı geldim. Ve saç bitiminde tekrar görüşeceğiz inşallah. Bakalım nasıl bir omre çıkacak ortaya. <laughs>
Oluyor oluyor.
Oluyor, evet, çok güzel oluyor hem de. Hatice, bari sesin olsun. Görüntün yok, sesin olsun.
Şey rahat rahat Hatice.
O bugün dış ses. Dün de öyle. Başı ağrıyordu. Dış seslik yaptı bana sadece. Ses vardı, görüntü yoktu.
Bak böyle.
Arkadaşım da perma yaptırıyor. Ay Ayten Hanım. Kahvelerimiz de geldi. Ay canım benim.
Bak helal.
<laughs> Fincanlarımız da görünsün şöyle.
Hatice Hanım, arkadaşlık isteğini sen değiştir.
Evet. Dedim ki saçlarım her rengi alıyor dedim de tabii tabii dedi, biz dedi bir şey yapmadık. Olur mu dedim, Ayten Hanım'ın çok emeği var dedi.
Bak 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 onu da ben söyledim bak. Ayten yaptı dedim. Bak var ya.
Ay vallahi şahidim bak.
Yemin ediyorum var ya.
Ayten Hanım, ben alıyorum.
Evet. Ay ya. Ay.
Ya biraz dur ya.
Yan, yandığını da gördüler.
Bir son birazdan. Aşama aşama çekiyorum. Şimdi e, keratin bak- bakımı olacak. Daha sonra fönümüz olacak. İşte dediğim gibi saçlarım daha önce kızıldı. Kızıllıktan kurtuluyorum çok şükür. Ayten Hanım ve Osman Bey'e de çok güveniyorum. Güvendiğim için de saçlarımı böyle teslim ettim. Hiç yanmadan, yıpranmadan. <laughs> Ayten Hanım. Yanmadan, yıpranmadan bakın saçlarım çok güzel boyandı. Hatice!
Efendim?
Seni de alalım yavrum.
Beni alma bugün ya.
Kambersizliğin olur mu? Hatice de perma yaptırdı.
Evet.
<laughs> Saçları çok güzel oldu.
Ama daha olmadı, bitmedi.
Tabii daha aşamalar var. Perma oldu.
Perma oldu, rengi, boyası.
Evet, rengi bir hafta sonra tam. Saçlar kurumaya. Öne geçtik.
Geleceğin YouTuber'ı.
Evet. Bir Ayten Hanım, bir Osman Bey. Bakın iki kişi uğraşıyor saçlarımla. <laughs> Keratin bakımı yapıldı. Şimdi artık sıra kurutmaya ve föne.
Hmm.
Evet.
Zamanla profesyonel olacak.
<laughs> Buradan da Hatice bekliyor beni.
Yapacak bir şey yok.
Hatice, sıkıldın mı artık?
İki saattir seni bekliyorum. Benim işim bitti.
İleride de Ayten Hanım. O da bakımla uğraşıyor. Burada Osman Bey.
Bir arkadaş kim bırakır?
Şu anda saçımla iki kişi ilgileniyor. Osman Bey ve Ayten Hanım.
Bak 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 konuyu nasıl değiştiriyor.
Evet, bir an önce kurtulmak
Ben de isterim böyle arkadaş.
Yani. O yüzden arkadaşımı size vermem. O benim.
Ayten biz kapalım, ne yapalım?
<laughs> Hayır.
Alalım, alalım elinden.
Arkadaşımı size vermem.
Götürürüz, biz de götürürüz Diyarbakır'a falan, ne var yani?
Benden Hatice'yi almaya çalışıyorlar.
Hı.
Kim? Evet, sensin. Ay!
Gel düşürdüm ne yaptın?
Telefonum düştü. Hatice, nazara geldim, nazara.
Eski yanımda yok şimdi.
Evet, bakın çok güzel oluyor. Evet, bakın saçlarım aşama aşama bitiyor.
Önümden çekil.
Şekil, önümden çekil. Çekil Ayten Hanım, <laughs> işlenme bitir.
Bana doğru dön.
Döndü.
Evet, çok güzel.
Ben sustum.
Kulağını mulağını yakacağım ondan sonra.
Az önceki zaten Allah'tan durdurulmuştu.
Yürü derim yandı. Tövbe yarabbim. Kız bunları çekip koymuyorsun sakın.
Bunu çekiyor.
Çeksin de koyma yani.
Ay. Saçlarım bitiyor. Son aşama.
Bana doğru bak. Saçlarını şöyle bir salla.
Salla, salla. Önden daha güzel oluyor. Önden dönsene. Ama denk geliyor.
Evet.